Hadi açsana be kardeşim, aç. Ay. Ha, alo. Alo. Hanımefendi siz kimsiniz? Hayır, Ekrem'in telefonunun sizde ne işi var anlamadım. Sekreteri misiniz? Canım bana ne sekreter mekreter? Kovulunuz hanımefendi, kovulunuz, istemiyorum sizi. Ha, bana bak, kapatma telefonu, kapatma. Önce Ekrem Bey'i bağla, sonra kovuldun, anladın mı beni?
Evet Ali'cim, ben de anlamadım. Dünkü olay yüzünden yılların en iyi işini kaçırdım. Ne bileyim niye? Toplantının ortasında o manyak kadın çıktı ortaya. Sebebini ben de bilmiyorum. Keşke bilsem. Ama olan bizim toplantıya oldu. Tabii tabii. Adamlar toparlanıp gittiler. Tamam. Neyse ben seni ararım tekrar. Öpüyorum canım. Güle güle. Efendim?
Ekrem? Ekrem! Ekrem'cim koş yetiş hayatım, kızlar evden kaçtılar. <laughs> Yetiş.
Bir dakika sakin ol Aslı.
Tamam, sakinim. Sakinim ben, sakinim canım. <laughs> Ay Ekrem, Ekrem yetiş hayatım. <laughs> Ay ben nereden bileyim canım? Ay, en son eski bir binaya girerken görmüş Kıvılcım onları. Ay Kıvılcım akıllı kızım benim, takip etmiş onları kaçtığını görünce ya ya. Ay Ekrem'cim koş yetiş. Evden kaçıp Taril hocasına sığınmışlar bu kızlar.
Tamam tamam, ben hemen geliyorum Aslı.
Ay tamam kocacığım, tamam, bekliyorum canım, çabuk gel. Çabuk gel, öpüyorum, meraktayım hadi.